Bir önceki videoda polisiyeye neden ilgi duyduğumuzu psikolojik ve sosyolojik açıdan değerlendirerek anlatmaya çalıştım. Günlüğün bu sayfasında sizlere polisiyenin muhteviyatına yönelik birkaç satır aktaracağım. Edebiyat tarihçisi ve kuramcısı Tzvetan Todorov, The Typology of Detective Fiction başlıklı makalesinde polisiye roman türünün belirli kurallar çerçevesinde işleyiş biçimini ele alır ve şöyle der. Bir türü bilmek genellikle bir yapıtı anlamanın en iyi yollarından biridir. Ancak çoğu zaman büyük edebiyat eserleri türü aşar ve daha yüksek noktalara ulaşır. Sinemanın başlangıcı ile birlikte polisiye kurgu içeren yapımlar ortaya çıkmaya başladıysa da çıkış noktası edebiyat olduğundan konuya edebiyattan girmemiz gerekiyor. Kimilerine göre polisiye Edgar Allan Poe ile başlamış, Arthur Conan Doyle, Agatha Christie ile yükselmiş olsa da kimilerine göre polisiyenin ilk örneği Tevrat'ta anlatılan Kabil'in Habil'i öldürme hikayesine dayanır. İlk polisiyeyi kimin yazdığı başka bir videonun konusu ancak ilk örneğin oldukça eskiye dayandığı kesin. Fakat şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Türk Edebiyatı'nın ilk polisiye örnekleri tarihsel olarak modern suç kurgusu bağlamında ele alındığında dünya genelinde bu türde eserler veren milletler arasında ilk sıralardayız. Polisiye yazmanın bir takım kuralları, sınırları olduğunu düşünmüyorum. Edebiyatın ve hatta sanatın hiçbir dalının kalıplara sığdırılabilecek bir yapısı yoktur. Temelde her eseri kendi başına bir tür olarak değerlendirmek de yanlış olmaz bana göre. Fakat daha kolay ve daha iyi tanıyabilmek için analiz edebilir, sınıflandırabilir ve kronoloji yapabiliriz. Bir metnin polisiye türüne dahil olup olmadığını anlayabilmek için kurgusunun belli başlı özellikleri barındırıp barındırmadığına bakmamız gerekir. Suça ilişkin her anlatı polisiye değildir. Polisiye kendi içinde alt türlerine göre yapısal farklılıklar gösterse de muamma yani bilinmezlik unsuru ön plandadır. Suçun şekli, nasıl işlendiği, nasıl gerçekleştirildiği, karakterlerin toplum içindeki statüleri, nasıl ve kim tarafından aydınlatıldığı değişken olsa da hikayenin içinde olayların başlangıç ve bitiş noktasını belirleyen bir muamma olmalıdır. Suçun işlenişi ve soruşturma sürecinin merak ve ilgiyi canlı tutabilmesi, açığa çıkarılmaya çalışılan gizemin ya da sırrın ana unsur olarak işlenmesine bağlıdır.
Bu noktada polisiye suç kavramının doğurduğu bir edebiyat türü olarak ortaya çıkıyor ve kendi tanımı ile alt tür tanımları da araştırmacılar tarafından suç edebiyatı çatısı altında ele alınıyor. Todorov polisiye türünü kendi tabiriyle dedektif anlatılarını yapısal olarak üçe ayırarak incelemiş. Kim yaptı, heyecan ve gerilim anlatıları Todorov'a göre türün üç ayağını oluşturuyor. Kim yaptı anlatılarında suçun işlenişi bizim görmediğimiz geçmişte gerçekleştirilmiş olup araştırılması şimdi de meydana gelerek merkezde yer alıyor. Örnek olarak Sherlock Holmes ve Hercule Poirot hikayelerini gösterebiliriz. Heyecan anlatılarında suçun işlenişi ve araştırma süreci geçmişte değil, araştırma süreciyle eş zamanlı ilerliyor. Bu anlatılara ise Mike Hammer hikayelerini örnek gösterebiliriz. Son olarak gerilim anlatılarında yalnızca ne oldu değil ne olacak sorusu da kurgunun ana hatlarını oluşturarak hem geçmişi hem geleceği merak etmemizi sağlıyor. Dedektif anlatısının öncü ismi kabul edilen Edgar Allan Poe'nun da türe yaklaşımına kısaca değinmek istiyorum. Poe, polisiye öykülerini uslamlama yani akıl yürütme öyküleri olarak tanımlar ve gruplar. Tümden gelim, tümevarım ve ortak yönleri olan iki şey arasındaki benzeşmeyi esas alan analoji metotları ile sonuca ulaşır. Seval Şahin, Banu Öztürk ve Didem Ardalı Büyükarman'ın Edebiyatın İzinde Polisiye Edebiyat kitabında suç edebiyatı 24 alt türde sınıflandırılarak inceleniyor. Son olarak polisiyenin suçla mücadele eden tarafından kısaca bahsetmek istiyorum. Türkiye'de suçları soruşturmak ve suçluları yakalamakla görevli devlet memurları, yani emniyet mensupları, polis, komiser, başkomiser gibi rütbelerle isimlendirilirken bazı batı ülkelerinde de müfettiş, dedektif gibi isimlerle karşımıza çıkıyor. Osmanlı döneminden Cumhuriyet'in ilk yıllarına doğru baktığımızda ise müstantik, soruşturma memuru, polis hafiyesi veya hafiye diye anıldığını görüyoruz. Fakat polisiye edebiyatın ilk örneklerinde devlet memuru olan polislerden ziyade Batı ülkelerinde devlet memuru olmayan özel dedektif ya da danışman dedektif olarak çalışan karakterlerin olduğunu görüyoruz. 1817 yılında Paris'te dünyadaki ilk özel dedektiflik bürosu François Eugène Vidocq tarafından açılıyor. Bu zat hem eski bir suçlu hem de Fransız polis departmanının babası olarak kabul ediliyor ve ilk gerçek özel dedektif unvanını taşıyor.
Vidocq, Edgar Allan Poe dahil olmak üzere günümüze kadar birçok yazarın ilham kaynağı olmuş. Morg Sokağı Cinayetleri, Auguste Dupin ile bir özel dedektifin yer aldığı ilk öykü olarak literatüre girmiştir. Bu sebepten çoğu kesim tarafından ilk polisiye öykü olarak kabul edilir. Sherlock Holmes, Hercule Poirot gibi polisiye edebiyatın dünyaca ünlü karakterleri de özel dedektif ya da danışman dedektif olarak adlandırılıyor. Türk edebiyatında ise ilk polisiye romanımız olan Esrar-ı Cinayat'ta soruşturma memuru Osman Sabri Efendi'nin tahkikatlarının ve olayların gazete haberlerinden takip edildiğini ve ortaya çıktığını görüyoruz. Yine aynı dönem edebiyatçılarından Akil Koyuncu'nun Karanlık Konakta Ne Var romanında olaylar gazeteci İrfan Sacit karakteri üzerinden anlatılıyor. Peyami Safa'nın Server Bedi takma adı ile anti kahraman Arsène Lupin'den ilham alarak yazdığı Cingöz Recai'nin maceralarını da Cingöz Recai'nin gazeteci Server Bedi'ye anlattıkları üzerinden okuyoruz. Ebu Süreyya Sami'nin Aman Vermez Avnisi ise edebiyatımızdaki hafiye örneklerinden birisi. Bu eserleri, yazarları ve daha nicesini ilerleyen sayfalarda detaylı olarak konuşacağız elbette. Siz de incelememi istediğiniz konular, eklemek istediğiniz anekdotlar olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.